Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızdaki depolama birimlerine değineceğiz. Gelin ilk olarak bu dosyaların boyutuna ve nelerin nasıl depolandığına bakalım. Dosya boyutu bilgisayarda bulunan dosyaların sabit sürücü üzerinde kapladığı yer olarak tanımlanır. Bu boyutun uzunluk ölçü birimleri gibi bir sıralaması vardır ve sabit değerlerle ifade edilir. Bunlara örnek olarak byte, gigabyte gibi terimler kullandığınız bilgisayar, tablet ve telefonlardan kulağınıza aşina gelebilir. Bilgisayardaki bu depolama birimlerini en basit şekilde bir insanın beynine benzetebiliriz. Bu benzerliğin sebebi beynimizde de tıpkı depolama birimleri gibi veri depolama özelliğinin bulunmasıdır. Yapılan bazı araştırmalara göre insan beyninin yaklaşık olarak 2.6 milyon GB kapasitesinin olduğu söylenmekte. Yani kullandığımız telefonlarla kıyaslarsak beynimiz çok geniş bir depolama alanına sahip. Depolama birimleri bilgisayarların en önemli donanım parçalarıdır. Burada bilgisayarlarda kullanılan depolama birimlerini görüyoruz. Bunlardan bazıları bilgisayar kasasının içinde yer alırken bazıları ise bilgisayar dışında olan ve taşıyabildiğimiz depolama birimleridir. Dahili depolama birimleri bilgisayar içerisinde bulunan ve taşınamayan depolama birimleridir. Önceden verdiğimiz beyin örneği de insan vücudu içerisinde olduğu için insanların dahili depolama birimidir. Bilgisayarların içerisinde bulunabilecek 3 adet dahili depolama birimi vardır. Bunlardan ilki ve en önemlisi hard disktir. Bilgisayarlardaki en büyük depolama birimi hard disklerdir. Fakat içerisindeki motor sayesinde dönen diskler ile çalıştığı için dosya yükleme hızı yeni çıkan disklere göre daha yavaştır. Hız açısından daha avantajlı olan disklere SSD sürücüler denmektedir. SSD'nin açılımı İngilizce Solid State Drive, yani Türkçesi katı hal sürücüsüdür. Bu SSD kartlar tamamen elektronik devrelerden oluşmaktadır ve bu yüzden veri aktarımını çok daha hızlı gerçekleştirir. Günümüzdeki en hızlı depolama birimleri ise M.2 SSD sürücüleridir. Bu sürücülerin kendine has bir yapısı olduğundan her bilgisayar için uyumlu değildir. Şimdi de bilgisayarlarımızın içerisinde yer almayan ve taşınabilen harici depolama birimlerine değineceğiz. Bu taşınabilir depolama birimlerine günlük hayattan örnek vermek istersek çantamızda taşıdığımız bir not defterini düşünebiliriz. Harici yani taşınabilir 4 birim vardır. Bunlardan ilki taşınabilir disktir. Taşınabilir diskin içerisinde hard disk vardır ve USB kablosu ile bilgisayara takılır. Yani dahili olan hard diskin taşınabilir şeklidir. Gün geçtikçe değeri azalan bir diğer harici depolama birimi CD, DVD sürücüleridir. CD'ler genelde bilgisayarın yan kısmında bulunan CD okuyuculara yerleştirilir.
Kapasitesi çok az olduğundan günümüzde kullanımı azalmıştır. Günümüzde en çok tercih edilen harici depolama birimi USB belleklerdir. Taşıması, kullanım kolaylığı ve depolama kapasitesinden dolayı tercih edilmektedir. Son harici depolama birimimiz ise hafıza kartlarıdır. Bu kartların çalışma mantığı USB bellekler ile aynıdır. Fakat boyutları USB'lere göre daha küçüktür. Bu hafıza kartları genelde cep telefonlarında ve kameralarda kullanılıyor. Bu videoda sizlerle bilgisayarlarda kullanılan dahili ve harici depolama birimlerini gördük. İyi çalışmalar.